Herkese merhabalar, ben Tevfik. Bakery Magnet'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, bir günü daha bitirdim. Kayıt dışında yaklaşık tam yirmi dört saat geçirdim. Tam geçerken kaydı alayım dedim hatta.
Hmm. Ha.
Ee, şöyle ışığı da açayım da. Fatura gelmesin de kendim karanlıkta çalışıyorum da.
Oh.
Biraz para biriktirmeye çalıştım. iki bin yedi yüz kadar kar şu an paramız var.
Hmm.
Şey yapmak istiyorum açıkçası.
Hmm.
Hmm, ne diyorsun?
Ha. Oh.
Şu fırın falan bir eğer alabilirsem fırını falan alıp denemek istiyorum. Biraz stok yaptım. Pil falan aldım bol bol. Kullanacağız diye. Fırın pille çalışıyormuş galiba çünkü.
Hmm. Oh.
Tam bilmiyorum. on birinci güne geldik. Maillerde ne var? Oğlan para istemişti, göndermedim. Baba sana son mesajım olabilir. Seni uyarmıştım. Uzun süre beklemek istemiyorlar. Her şimdi takip ediliyorum. Uzun süre kaçamayacağım.
Hmm.
Bu yani dün para istedi. dokuz yüz dolar göndermedim. dört yüz doksan yedi yedi yüz. Gönderelim. dokuz yüz dolar para istedi. Ee, dün göndermemiştim. <clears throat> En azından bir gün atlatayım belki diye.
Oh.
dokuz yüz dolar da çok para ya. Her gün zaten para gönderiyoruz.
Hmm.
Bir de ayrıyetten para gönderiyoruz.
Oh.
Şuradan yanıma biraz pil alayım da.
Hmm.
Bu arada silahı defalarca kullandım. Bir değişiklik olmuyor. Adamlar geliyor, vuruyoruz. Ölüyorlar. Sonra tekrar geri geliyorlar.
Hmm.
Silahın dayanıklılığı azalıyor.
Ha.
Ben şöyle göstereyim. yüzde yetmiş yediye düşmüş, üç tane mermimiz kalmış toplam.
Ha.
Dondurma, yuvarlak ekmek, yuvarlak ekmek. Bak.
Oh.
Daha şöyle yapalım. Şurayı bir açalım.
Hmm.
Dondurma, yuvarlak ekmek.
Oh.
Hı.
Hmm.
Bir anda biraz kirlendi. Sosis var herhalde. Son sosis.
Hmm.
Sosis de bitirdik burada.
Ha.
Dondurmayı koyalım. Sosis, dondurma, sosis. İki tane sosis istiyor ya. Sona geldik ya. Çok enteresanlar.
Onu beklerken biraz iş yapalım bari. Dondurma peynir. Le makarna artık. Hala sürekli peynir diyorum. Daha kolunu uzatıp oradan almıyor ya. İlla kafasını açsın. Al abi. Al. Dondurma dondurma. Mağaza tam açıldığı saatte çok kalabalık oluyor. Onu fark ettim. Eğer şeyiniz de yüksekse altı puan daha altı puanınız da varsa müşteri bayağı eksilmiyor. Bildiğiniz eksilmiyor yani. Burada beni tehdit eden birisi var, hatırlar mısınız? Kafamı kolumu falan. Onu da öldürdüm. Silah olunca hepsine sallıyorum. Ama dokuz yüz dolar çocuğa gönderdik yine boş yere. Yani çocuğa o kadar para gönderirken para biriktirmem zor ya. Gerçekten zor. Şimdi iki bin sekiz yüz seksen dolarımız var. Ee, bir şeyi kaçı sattığımı merak ediyorum. Ekmeği. Ekmek isteyen olursa bir onu kontrol edeceğim. Bunu tekrar geri açalım. iki bin dokuz yüz otuz sekiz. Bakalım. iki bin dokuz yüz otuz sekiz, kırk, yirmi üç, yirmi beş dolara sattık. yirmi beş dolar güzel para. Ama bize kaça mal olacak? Onu görmem lazım.
Acaba kaça mal olur bize? Hı hı hı. Deneyeceğim ya, bu bölüm deneyeceğim. Yani hatta şimdi deneyeceğim. Şu iki peynir kaldı. Onları da satarsam sattım hatta. Aa, iki tanesini almadı. Neyse. Biri daha geldi diyecektim. Tamam. Şimdi burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Şunları hemen silmeye gönderdim. Hemen döndüm. Şuradan elektronik ürünlere fırın makinesini iki bin yüz dolara aldım. Ee, önce bunu bir gidip getireyim. Elimdeki hamurları bir kullanalım. Elimizdeki hamurların şeyine göre artık bakacağız ona. Hmm. Un yüklüyormuşuz. Evrensel pil yüklüyormuşuz. Sonra çalıştırıyormuşuz. Yani bu şekilde çalışıyormuş. Hmm, ben de pilleri gittim diğer tarafa aldım. Doldurmak deyince dolduracak galiba. Ha, bunu böyle yanında götüremiyorum ama herhalde buraya bir yere alabiliyorum. Tamam. Şimdi bir gidelim kamyonla. Kamyona ben pilleri atayım. Bir kalsın hatta burada ya. Şuradan hemen un siparişi verelim. Evet, kırk tane verelim ya. Arkasından biraz da pil söyleyelim yine. Buraya yazamıyor muyum ya? Yazamıyorum. Heh, otuz tane bundan söyledim. yüz yetmiş dolar. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapacağız galiba. Işığımızı açtık hatta şuradan normal kendi ışığımızı açalım ya. Şimdi şuraya pil. Burada yine pil var. Yine pil var. Anladığım kadarıyla zaman alacak bu. Ee, bayağı da pil almış. O kadar pil kullanacağımızı bilmiyor yani. Kullanır mıyız bilmiyorum da göreceğiz. Şuraya da şöyle unlarımızı atalım.
Şimdi makineyi dolduracağız, çalıştırmaya başlayacağız. Anladığım kadarıyla o benim. R dedik. Tekrar. Doldurma kısmı nasıl yapacağız acaba? onundan yirmi ekmek yapıyor. Ve elli dakikada yapıyor. Tamam. Şimdi doldurma kısmını nasıl yapacağız onu bir görelim. Bir saniye. Elimdekileri bir şöyle şuraya alayım. Şimdi bizim un nereye gitti? Ha. Aa, un girdi içine. Tamam. Bu şekilde yapacakmışız. Işığımız açık değil mi? Işık açık. Tamam. Ben şunun içine dolduruyorum onları. Şimdi başta burada bir sekiz tane yapalım şundan da. Çalıştır desem. Başladı. Aa, çıkıyor. Ekmekler çıkıyor. E onları da bunlara kendim mi dolduracağım? Hmm. O kısım biraz sıkıntılıymış sanırım. Hmm, hmm, hmm. Yani güzel para bırakacak bize. Baya güzel para bırakır hatta. Ama biraz uğraştırır gibi duruyor. Biz de ne un almışsa. Aynen, sepeti almıyor. Ekmekleri kendimiz alacağız. E pil ne için gerekiyor peki? Yani yük yüzde altı. Yani pil ne için gerekiyor bilmiyorum. Şimdi bunların için bir tane pil atayım mı?
Bir, bir oldu. Keşke atmasaydık ya. Neyse bu üretsin bence ya. Ne kadar üretebiliyorsa üretsin işte. Biz içine ekmek doldururken çalışmıyor. Ha, böyle çalışıyor. Doldur diyoruz, çalışıyor. Tamam. Anlayacağız ya. Yani yavaş yavaş anlayacağız herhalde. Sadece şöyle bir güzellik yapabiliriz. Tek sepete bayağı bir ekmek koyabiliriz. Çünkü sepete tam oturmasını falan istemiyoruz. Sepetin içindeki herhangi bir şey düşmüyor. Sepette olduğu sürece bir sıkıntı yok. Onu da deneyelim şimdi. Bunu burada bırakacağım. Bu burada ekmek üretecek ya. Başka bir olayı yok. Yani başında beklenmez de. Hah. Evet, düşüyormuş bu arada. Şöyle biraz daha atarsam mesela, bırakmazsam. Tamam. Bu iş oluyor gibi. Yani işte idare eder. Her şekilde olmasa da. Var ya, içine pil atmasaydık pil çalışacaktı ya. Vallahi çalışacaktı herhalde. Pil atınca bir tribe girdi galiba. Niye çalışmıyor şu an?
Oraya ekmek mi sıkıştı? Doldurmak dedik. Ha, şey mi bitti acaba? On bitti galiba. Ondan çalışmıyor. Yani siz de bence sığarsınız buraya. İlla böyle mi koyalım sizi? Hı hı hı. Şimdi kendi ekmeklerimizi götürüp satalım ve deneyelim. dokuz yüz yedi dolar paramız var, tamam mı? Elimize ampulümüzü aldık. Dükkanımızın kapısını açtık ve ilk ekmeğimizi koyduk. Öf abi, sıcak sıcak hem de var ya, buram buram kokuyor.
Hmm.
Var var, al abi. Oyun multi oynanıyor olsaydı belki biraz daha zevkli olabilirmiş. Oradan bir sürekli şey dolduracak. Şimdi şu ışığı bir açalım, kapatalım. Bilgisayarda bir şeyimiz var mı? Lezzet satışlarına pek bakmıyoruz bu aralar. Mağazadan şikayetler geliyor. Ya nasıl şikayet geliyor? Mağazamız pırıl pırıl diyecektim. Pek değilmiş. Ekmeğin fiyatını arttırabilir miyim acaba bir tık daha?
Hmm.
Çünkü ekmeğin fiyatını biraz daha arttırırsam
Oh. Hmm.
ben de fırıncı gibi olacağız ha.
Oh.
Ha bakalım.
Hmm.
Al abim al, taze yeni çıktı. Sıcak sıcak.
Oh.
Arkada kendimiz üretiyoruz. Tertemiz ortamlarda.
Hmm. Oh.
Sizin için ışığı bile açtım be.
Hmm.
Orada elektrik faturalarımın hepsini ödemiştim. Sürekli geliyor. Şu karanlık çalıştığım full gün. <laughs> Yerine kadar. Aa, diğer tarafın da ışığı açık kaldı. Var ya, bu beni çok üzdü şu an. Şu an resmen elektrik harcıyorum. Boş yere. Al abi al. Ekmekten bol ne var gibi duruyor. Al sen de ekmek istiyorsun galiba.
Şöyle yapacaksın. Mesela şu an gün bitiyor. Gideceksin oradan alacaksın şeyleri.
Ha. Hmm.
E, hamurları falan. Ekmeği yapacaksın. Ertesi güne e, şey getireceksin.
Hmm. Oh.
Kapalı, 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 kapalı. Bir kapat. Hemen şuradan e, ben ya buraya yazamıyor muyum ya? Ee, ben buradan bir un sipariş edeyim. Hmm. Mikser var mesela. Mikser ne işe yarıyor acaba? Şeker, cam şişe, bir şey de cam şişe bende de var. Yani bir şey yapılıyor muhtemelen ama ne yapılıyor bilmiyorum. Bunlar yansın hemen gitsin çöpe dökülsün. Hemen bir diğer tarafa göz atalım. Ah. Olmuyormuş ya. Tek tek dolduracağız yine herhalde şöyle. Bakalım bir tanesini daha doldurayım da kayıttayken. Sonrasına bakarız. Acaba bu temizleniyor mu? Ekmeklerin üzerine de biber şey, kimyasal şey sıktık ama artık. sekiz tane var bir tanesinde. sekiz, on altı, bize otuz tane lazım. on altı oldu. on yedi, on sekiz. İki tane bırakırsak sanırım bizim işimiz olacak. Doldur, çalıştır. Yani çok kısa zamanda üretiyor. Cidden çok kısa zamanda üretiyor. Bunları da içine atayım da kalmasın. Aa, bunlardan bizim buzdolabında da var. Bunları şöyle içeri doğru atacağım ki bir sonrakinde yakalım. Bunlar burada pişerken hemen gideceğim, bir sipariş daha vereceğim mesela. O siparişte de ee, anda pil de oluyormuş ha.
Doldurmak, durdurmak, boşaltmak falan olsaydı şöyle şuna boşaltırdı belki de. Yani ne diyordum? Bir sonraki siparişte de hemen pişerken buradan alacağım malları aktaracağım. Ekmekleri koyacağım. Sonra devam. Oh. Ah. Şu iş biraz sıkıntılı ama ya, haberiniz olsun. Bu arada makine kapanmadı. Makine çalışıyor sanırım hala. Hani bunlar pilleri bitirebilir mi bilmiyorum. Ama ben onu şey yapmak yerine durdurmayı yeğlerim yani. Onu bu şekilde test etmek yerine. Durdurmak deriz. Tamamdır. Bir tane un gözüküyor. Aslında biz iki tane attık ama. Bu olayı çözmeleri gerekiyor sanırım. Yani. O biraz sıkıntı yaratabilir. Onun dışında bir sıkıntı yok. Şunları da alayım. Şunun içine atayım. Sonra dükkana gidelim. Kaydı bitirelim. Tamamdır. Böyle yaparken falan hiçbir sıkıntı yok. Sadece içinde kalsın yeter. Ama burada bir sürü pil var. Hiçbir işe yaramıyorlar şu an. Yani derken en azından. Şurada da unlar var. Şunu unları da atayım şuraya. Fırında denedik ya. Bunun dışında denemek istediğimiz bir şey varsa burada yine belirtirsiniz. Sonunda deneriz. Onun dışında kalmadıysa da şey olmuyor yani. Biz yapacağımız her şeyi yaptık. Ee, bu bölümlükte bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa, diğer tarafın ışığı açık kaldı. Ulan bu elektriğe olan düşkünlüğüm. Gençler, boş yere ışıklar açık kalmasın. Çevrenizi koruyun. Bu zaten yok değil mi? Aynen yok. Heh, şöyle yapacağım. Dertler de çok anlamsız olduğu için. Ah, neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.